Efendim merhabalar. Bu haftalıkta programımıza başlamış bulunuyoruz. Bu hafta Siegen Selimiye Camisi'nden inşallah bayram mesajları ve röportajlarımız olacak. Bayram mesajları ve röportajlarımıza geçmeden önce buradaki Siegen ve civarındaki iş insanlarının bayram mesajlarını bir izleyelim. Akabinde biz tekrardan buradayız.
İsmim İlhan Turgut. 1993 senesinden beri Almanya'da ikamet etmekteyim. Aslen Konyalıyım. Bauservice TurGUT şirketi olarak da burada tadilat, yeni inşaat, iç dekorasyon olarak görev yapıyoruz. Bu yönde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bauservice TurGUT olaraktan fayans ve diğer işleri, ev işlerinin tamamını tek elden yapıyorsunuz.
Evet, bugün bir müşterimiz buraya geldiği zaman evinin içerisinde tadilat olacaksa veyahut da yeni bir inşaatı var, onun içerisini bize döşetecekse biz onu fayansıyla, kapısıyla, boyasıyla, yer döşemesiyle bütün tadilatı tek elden çıkarıyoruz.
İlhan kardeşim, öğrendiğimiz kadarıyla yakın zamanda bir iş dalı daha eklemişsiniz. Onunla neler söylemek istersiniz?
O iş dalı da bulunduğumuz bu muhite uygun olarak bir Deutsche Post'un adı altında DHL Shop olarak da burada paket servisi ailecek bunu da o yan taraftan devam ettiriyoruz.
Bir de bayram mesajı alalım senden.
Bayram mesajı olarak da herkesin bayramlarını en içten dileklerimle kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Allah razı olsun. Ben de size teşekkür ediyorum. Beni burada bu şekilde şereflendirdiğiniz için.
Efendim Siegen'deki Narin Bäckerei'dayız. Şu anda Narin Bäckerei'nin yetkilisi Bülent kardeşimle beraberiz. Öncelikli olaraktan Bülent kimdir? Bir tanışalım.
Ben Bülent Vural, Reyhanlı Hatay doğumluyum ve 87'den beri Siegen'de yaşıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir fırın açtınız. Yaklaşık bir yıl kadar oldu.
Evet, aşağı yukarı 5-6 ay oldu.
Bu işe ne zaman ve nasıl başlamıştın?
Ben bu mesleği aşağı yukarı 15-18 sene, 18 sene boyunca yapıyordum ve en sonunda 3 sene önce karar verdim kendi iş yerimi açmaya.
Bu pide, ekmek çeşitleri neler yapıyorsun? Biraz da çeşitlerden bahseder misin?
Evet, mesela Trabzon ekmeği yapıyoruz, somun yapıyoruz, ufak somunlardan yapıyoruz, papatya çiçek ekmeği yapıyoruz, lavaş yapıyoruz, döner ekmekleri yapıyoruz, pideler yapıyoruz çeşit çeşit, kıymalı, peynirli, ıspanak karışık et pidelerimiz var, lahmacunlarımız var, bagetlerimiz var. Yani ürün olarak bayağı geniş.
Yani hamurla alakalı her çeşidimiz var diyorsun.
Evet, çok şükür.
Marketlere, dönerlere de servisiniz var mı?
Evet, marketlerimiz de var, döner imbislerimiz de var. Bayağı müşterilerimiz var. Onlara da servis yapıyoruz.
Eyvallah. Bayram mesajları alıyoruz. Hem tanıdıklarına, hem sevdiklerine, hem de müşterilere Narin Bäckerei'nin nasıl bir bayram mesajı olurdu?
Ramazan bayramlarını kutlar, nice Ramazanlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Eklemek istediğin varsa?
Herkesi bekleriz. Sabah 6, akşam 8'e kadar her gün, haftanın 7 günü açız.
Her gün taze ekmek, pide, her şey çeşit çeşit, tatlı çeşitleri.
Evet, her şey günlük taze.
Teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Her zaman başım gözüm üzerinde yeriniz var.
Efendim bayram mesajları almaya devam ediyoruz. Şu anda Siegen Yükseloğlu Metzgerei'dayız. Yani Yükseloğlu kasabındayız. Daha önceki yıllarda sık sık programlar yapmıştık. Bu sene de yine geldik. Şu anda Hayrullah Yükseloğlu kardeşimle beraberiz. Öncelikli olaraktan Hayrullah Yükseloğlu'nu kısaca bizlere ve ekranları başındaki gönül dostlarına tanıtır mısın?
Selamünaleyküm. İsmim Hayrullah Yükseloğlu. Yükseloğlu GmbH'nin sahibiyim. Başta müşterilerimiz olmak üzere tüm İslam alemin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Ben size teşekkür ediyorum Mustafa Bey. İyi günler.
Filistin'de kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz taşlarla, sapanlarla mücadele ediyorlar. Onlar yapabildiği o. Onların ellerinden gelen o. Onlara diğer Müslüman kardeşlerimiz maddi olarak destek sağlayacak. Fiziki olarak destek sağlayacak. Alimlerimiz gönlü, kalbi İslam için atan Müslüman kardeşlerimiz eliyle bir şey yapamıyorsa diliyle bunu lanetleyecek. Diliyle bunu ortaya koyacak. Sosyal medyadan bunu yayacağız. Birlik olduğumuzu, beraberlik olduğumuzu ortaya koyacağız. Elimiz yapamıyorsak dilimizle, dilimize yapamıyorsak kalbimize buğz edeceğiz. Allah-u Teala'ya yöneldiğimiz zaman, ona dua ettiğimiz zaman kalbimizden sadece kendimizi değil, diğer Müslüman kardeşlerimizi de geçireceğiz. Filistin'i, Myanmar'ı, dünya neresinde bir zulüm gören, işkence gören Müslüman kardeşimiz varsa onları da anacağız, onları da hatırlayacağız. Dualarımızla onlara da yer vereceğiz. Bu zorluklarla bayrama girdik. İnşallah bu bayramda olduğu gibi diğer bayramlarda bu şekilde yaşamayız. Rabbim inşallah bizleri bu tür imtihanlarla imtihan eylemesin. İmtihanımızı kolay eylesin. Bayramlar Müslümanların birlikte olacağı günler, güçlü kuvvetli olacağı günler, birbirlerini düşüneceği günler. Niçin? Yüce Rabbimiz müminleri kardeş kılmış. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Aynı kanı taşımasa da, aynı memleketli olmasa da, aynı havayı teneffüs etmese de aynı güneşle ısınıyor, aynı güneşle aydınlanıyor, aynı peygambere inanıyor, aynı kitabı okuyor, aynı dünyada yaşıyor. O yüzden müminler kardeştirler ve kardeşliğin gereklerini yerine getirmesi gerekiyor müminler.
Efendim Siegen'deki bayram mesajları almaya başladık. Yanımızda bir kardeşimiz var. Ben tanıyorum ama siz gönül dostlar için bir de kendisini tanıtmasını isteyelim. Kısaca seni tanıyalım.
Evet, ismim Önder Şahin. Siegen'de kalıyorum. İnşaat mühendisi olarak çalışıyorum. Yabancılar Meclisi ve Selimiye Camii Yönetim Kurulu'nda faaliyetlerde bulunuyorum.
Önder kardeşim, son 2 yıldır Ramazan olsun, bayram olsun buruk geçiyor. Bu pandemi dolayısıyla sen ve cemaatimiz nasıl yaşadı sence?
Şimdi öncelikle tabii ki cemaatimizin ve tüm İslam aleminin bayramını kutlarım. Hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Sıkıntı altında, zulüm altında maalesef bayramı çok buruk yaşayan hemşerilerimize, vatandaşlarımıza, dindaşlarımıza hepsine bir an önce refaha kavuşmalarını Allah'tan niyaz ederim. Bu Ramazan ayı çok buruk geçti. Biz son dönemlerde, son yıllarda geleneksel olarak iftar programları yapıyorduk. Ramazan boyunca her akşam burada hep beraber iftar yemeğimizi yedik. Maalesef bunlar pandemi döneminde mümkün değildi. Namazlarda, teravih namazımıza katılım biraz nispeten daha azdı önceki yıllara göre. Çünkü sosyal mesafeyi gözlememiz gerekiyordu. Ama yine de camimiz açık kaldı, ibadetlerimizi yapabildik. Bundan dolayı da yine de Allah'a şükür ediyoruz.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Bir de gerçi siz yaptınız ama yine de bir hem dünyadaki İslam alemine hem de tanıdıklarınıza bir bayram mesajı alalım.
İslam aleminin bayramını kutlarım. Hayırlara, barışa, huzura, refaha vesile olmasını temenni ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı yayınlar.
Evet gönül dostları, bayram mesajları almaya devam ediyoruz. Şu anda camimizin İmam Hatibi ile beraberiz. Ben tanıyorum ama yine kendisinden bir de kendisini tanıtmasını isteyelim hocam. Sizi kısaca tanıyalım.
Ben Ali Osman Korkmaz, Balıkesirliyim. 3,5 senedir Siegen'de görev yapıyorum. İnşallah bir 6 ayım kaldı, en son 6 ayım kaldı inşallah. Kasım ayında görev süresi doluyor inşallah.
Eyvallah hocam. Hocam daha önceki yıllara oranla pandemi dolayısıyla hem sahurlarımız, hem iftarlarımız, hem teravilerimiz, hem bayramlarımız sönük geçiyor. Sizin bakış açınızdan neler söylemek istersiniz?
Tabii ilk geldiğim 2 sene Ramazan ayı çok hareketli geçiyordu. Hem iftar olması, teravihden kalabalık olması mukabelesiyle. Tabii geçen sene biraz daha hiç olmadı sayılır. Geçen son 3 günde teravih namazı kıldık, bayram namazı kıldık. Bu sene geçen sene nispeten daha iyiydi. Camimiz açıktı. İftar olmasa da camimiz açıktı. Gündüzleri ve teravihler açıktı. Elhamdülillah bayram namazımızı da kıldık. Kazası biraz Ramazan'ı atlattık inşallah. Rabbim cümlemize bayram namazı, bayramı hayırlı mübarek eylesin inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz varsa hocam.
Rabbim bizlere bayram yaptırdığı gibi bütün dünya üzerindeki Müslüman kardeşlerimize bayram etsin inşallah. Maddi ve manevi olarak bayramımızı edelim inşallah. Kazasız, belasız, afetsiz, musibetsiz inşallah. Bütün kardeşlerimizi, bütün Müslüman kardeşlerimizi dünya üzerindeki bayram yaşamasını arz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun, razı olsun. Teşekkürler.
Efendim bayram mesajları almaya devam ediyoruz. Yine cemaatimizden bir kardeşimiz var. Ben tanıyorum ama o yine kendisini tanıtsın. Seni de bir tanıyalım.
Ben Haydar Çatoğlu, Aksaraylıyım. Bu Siegen'de yaşıyorum. Cami cemaatindenim. Bu sene biraz buruk geçti Ramazan, 2 senedir. Tabii ki ne teravihlerde istenildiği kadar insan yok. Herkes çekiniyor. Bir de bazı programlarımız oluyordu. Yemek olsun. Şu bu sene 2 senedir buruk geçiyor Ramazan.
Eyvallah. Bu pandeminin verdiği sıkıntılar diyelim. Hem seni tanıyanlara hem de sevdiklerine bir Ramazan bayramı mesajı gönder.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Bütün Müslüman aleminin bayramını buradan en içten dileklerimle kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Size iyi günler ve hayırlı bayramlar.
Efendim bayram mesajları almaya devam ediyoruz. Siegen Selimiye Camisi'nde bayram namazından sonra şu anda dernek başkanımız Mustafa Koyuncu burada. Başkanım neler söylemek istersin? Nasıl geçti Ramazan, pandemi, terafiler, neler söylersin?
Ben şimdi baştan şahsınız ve Kanal 7'ye böyle bir şey hazırladığınız için sizlere ayrıca teşekkürlerimi arz ediyorum. Biliyorsunuz bir ay Ramazan boyunca gerçekten bu sene terafi kıldık. Vakit namazlarını kıldık. Giden senekine nazaren bu sene daha güzel idi. Cemaatle haşır neşir olduk. Gerçekten bu sene güzel bir Ramazan geçti giden seneye göre. Ben bu arada bütün Siegen cemaatinin ve bütün İslam aleminin bayramının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz diliyorum. Ve bütün Müslüman alemine yerini tekrarını nasip eylesin diyorum.
Eyvallah başkanım, benim soru sormama fırsat bırakmadın. Tek çırpıda hallettin inşallah diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bir de sormak istediğim, daha önceki Ramazanlara oranla bu pandemi neleri farklı yaptırdı sizlere?
Şimdi bu pandemik biliyorsunuz her sene biz Ramazan'da yemek veriyorduk. Türkiye'den aşçı geliyordu. Aşağı yukarı 650-700 kişiye biz Siegen Selimiye Camisi'nde yemek veriyorduk.
Yani iftar veriyordunuz.
İftar veriyorduk. Tabii biliyorsun bizim burada üniversite şehri olduğu için en aşağı 350-400 tane talebe geliyordu. Suriyeliler geliyordu, yabancılar geliyordu. Aşağı yukarı 650-700 kişiye bir yemek veriyorduk. Gerçekten cami çok hareketliydi, çok güzel geçiyordu. Tabii ona nezareten 2 senedir biraz sönük geçiyor ama buna da şükür diyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz başkanım.
Bu bayram dolayısıyla da gerçekten şu anda 450-500 kişiye bayram namazı kıldırdık. Bütün arkadaşlarım 2 gün özveri çalışmasına nazaran güzel bir yer ayarladık, mesafeli.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğin varsa?
Ben tekrar şahsınız ve Kanal 7'ye teşekkürlerimi arz ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Eyvallah. Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz efendim. Başkanım da söylediği gibi daha önceki yıllara oranla son 2 yıldır pandemi dolayısıyla tabii ki hem terafiler hem iftarlar hem bayram namazları farklı geçiyor. Ama ona rağmen başkan övünçle bahsediyor ki hem bayramı hem terafiyi kıldık elhamdülillah diyor. Teşekkür ediyoruz efendim. Evet gönül dostları, her güzelin sonu olduğu gibi bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Bu vesileyle şu an ekranlar başındaki bütün gönül dostlarının Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Başta sevdiklerim olmak üzere bütün İslam aleminin, Türk İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyoruz. Evet, her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.